Saneloc, metoprolol süksinat adı verilen bir bileşen içeren reçeteli bir ilaçtır. Beta bloker adı verilen bir ilaç sınıfına aittir. Beta blokerler, kalp atış hızını, kan basıncını ve kan damarlarını daraltma yeteneğini azaltarak çalışır. Yüksek tansiyon, hipertansiyon, angina, kalp ağrısı, akut kalp krizi sonrası aritmi, düzensiz kalp atışları, migren önlenmesi amacıyla kullanılmaktadır. Saneloc 50 mg'ın bazı yaygın yan etkileri şunlardır: yorgunluk, yorgunluk hissi, halsizlik, bitkinlik gibi belirtiler görülebilir, baş dönmesi, baş dönmesi, sersemlik, denge kaybı gibi belirtiler görülebilir, baş ağrısı, baş ağrısı, zonklama gibi belirtiler görülebilir, soğuk eller ve ayaklar, eller ve ayaklarda soğukluk, uyuşma, karıncalanma gibi belirtiler görülebilir, solunum güçlüğü, nefes darlığı, öksürük, hırıltı gibi belirtiler görülebilir, bulantı, mide bulantısı, kusma gibi belirtiler görülebilir. Saneloc 50 mg, bazı ciddi yan etkilere de neden olabilir. Bu yan etkilerden herhangi birini yaşarsanız, hemen doktorunuza bildirin. Alerjik reaksiyon, nefes darlığı, yüzde, dudaklarda veya dilde şişlik gibi belirtiler görülebilir. Kalp yetmezliği, eforla nefes darlığı, göğüs ağrısı, ayaklarda şişme gibi belirtiler görülebilir. Depresyon, uykusuzluk, mutsuzluk, konsantrasyon güçlüğü gibi belirtiler görülebilir. Pankreas iltihabı, karın ağrısı, bulantı, kusma gibi belirtiler görülebilir. Karaciğer hasarı, sarılık, iştahsızlık, mide bulantısı gibi belirtiler görülebilir. Görme sorunları, bulanık görme, göz ağrısı gibi belirtiler görülebilir. Saneloc 50 mg, hamile veya emziren kadınlar için kontrendikedir. Ayrıca aşağıdaki durumlarda Saneloc 50 mg kullanmamalısınız. Alerjik olduğunuz beta blokerler, astım veya kronik bronşit gibi ciddi solunum problemlerine karar veya böbrek yetmezliğine, diyabetin iyi kontrol altında olmadığı tiroid beziniz aşırı aktifse Saneloc 50 mg almadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışmanız önemlidir. Saneloc, tedavi ettiğiniz duruma bağlı olarak farklı sürelerde kullanılabilir. Yüksek tansiyon için, Saneloc, yüksek tansiyonu kontrol etmek için genellikle ömür boyu kullanılır. Angina için, Saneloc, angina ataklarını önlemek için genellikle ömür boyu kullanılır. Akut kalp krizi sonrası, Saneloc, kalp krizi sonrası kalp yetmezliğini önlemek için genellikle 12 ay kullanılır. Aritmi için, Saneloc, düzensiz kalp atışlarını kontrol etmek için genellikle ömür boyu kullanılır. Migren önlenmesi için, Saneloc, migren ataklarını önlemek için genellikle birkaç ay veya birkaç yıl kullanılır. Doktorunuz, sizin için en uygun tedavi süresini belirleyecektir. Saneloc 50 mg günde kaç tane içilir? Saneloc 50 mg, günde bir kez, sabahları yemekle birlikte veya yemeksiz alınmalıdır. Yüksek tansiyon için, Saneloc 50 mg, genellikle günde bir kez 50 mg olarak kullanılır. Angina için, Saneloc 50 mg, genellikle günde bir kez 100 mg olarak kullanılır. Akut kalp krizi sonrası, Saneloc 50 mg, genellikle günde bir kez 200 mg olarak kullanılır. Aritmi için, Saneloc 50 mg, genellikle günde bir kez 200 mg olarak kullanılır. Migren önlenmesi için, Saneloc 50 mg, genellikle günde bir kez 100 mg olarak kullanılır. Doktorunuz, sizin için en uygun dozu belirleyecektir. Saneloc kilo aldırır mı? Saneloc kilo aldırabilir. Saneloc, iştahı artırarak ve metabolizmayı yavaşlatarak kilo alımına neden olabilir. Saneloc kullanan kişilerin yaklaşık 10-20'sinde kilo alımı görülür. Kilo alımı, tedavinin ilk birkaç ayında daha yaygındır.